Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. 20 Mart 1995 sabahı Tokyo'nun kalabalık metro sistemi modern tarihin en korkunç terör saldırılarına sahne oldu. Aum Shinrikyo adlı bir tarikatın üyeleri tarafından gerçekleştirilen sarin gazı saldırısı Japon toplumunu derinden sarstı ve ülkenin güvenlik algısını kökten değiştirdi. Bu olay bir dini grubun nasıl tehlikeli bir terör örgütüne dönüşebileceğinin çarpıcı bir örneği olarak dünya tarihine geçti. Aum Shinrikyo'nun hikayesi karizmatik bir liderin etrafında toplanan bir grup insanın nasıl insanlığa karşı korkunç suçlar işleyebilecek bir yapıya evrilebileceğini gözler önüne seriyor. Bu videoda tarikatın kuruluşundan dehşet verici saldırısına ve sonrasında yaşanan adalet sürecine kadar olan olayları inceleyerek bu trajik olayın Japon toplumu üzerindeki kalıcı etkilerini ele alacağız. 1955 yılında Japonya'nın Kumamoto bölgesinde dünyaya gelen Shizuo Matsumoto ileride Shoko Asahara adını alacak ve dünyanın en tehlikeli tarikat liderlerinden biri haline gelecekti. Yoksul bir ailenin çocuğu olan Matsumoto doğuştan görme engelliydi. Sol gözü tamamen kör, sağ gözü ise kısmi görüşe sahipti. Bu durum onun çocukluğunu ve gençliğini derinden etkiledi. Matsumoto, Kumamoto Görme Engelliler Okulu'nda eğitim gördü. Burada kısmi görüşü sayesinde diğer öğrenciler üzerinde bir otorite kurmayı başardı. Ancak bu otorite çoğu zaman zorbalık ve manipülasyon yoluyla elde ediliyordu. Daha o zamanlarda gelecekteki karizmatik lider kişiliğinin ipuçları görülmeye başlanmıştı. Üniversite sınavlarında başarısız olan Matsumoto tıp fakültesine gidemedi. Bunun üzerine akupunktur ve geleneksel Çin tıbbı üzerine eğitim aldı. 1978 yılında evlendi ve 6 çocuk sahibi oldu. Ancak hayatının dönüm noktası 1982 yılında yaşandı. Matsumoto sahte Çin ilaçları satmaktan tutuklandı, para cezasına çarptırıldı ve kısa süreli hapis yattı. Bu olay onun hayata bakışını kökten değiştirdi. Matsumoto bu olaydan sonra iflas etti ve kendini yogaya, Budizme ve kehanetlere adadı. Hayatın anlamını sorgulamaya başladı. Neden yaşıyorum? Mutlak olan bir şey var mı? Gerçek mutluluk var mı? Varsa ona ulaşabilir miyim? Bu sorular onu ruhani bir arayışa itti. 1986 yılında Matsumoto bir sahilde meditasyon yaparken ilahi bir vahiy aldığını iddia etti. Bir tanrının gökten inip ona seni tanrılar ordusunu yöneten ışık tanrısı olarak atıyorum dediğini söyledi. Bu olay onun kendini aydınlanmış bir varlık olarak görmesine yol açtı. Kısa süre sonra Matsumoto ismini Shoko Asahara olarak değiştirdi ve Aum Shinrikyo yani Yüce Gerçek adlı tarikatı kurdu.
Asahara kendisini Buda'nın reenkarnasyonu ve Mesih olarak tanıttı. Budizm, Hinduizm ve Hristiyanlıktan aldığı öğretileri harmanlayarak kendi öğretisini oluşturdu. Asahara, karizmatik kişiliği ve vaatleriyle kısa sürede birçok takipçi kazandı. Özellikle eğitimli gençleri hedef aldı. Onlara stressiz, anlamlı bir hayat vaat etti. Ancak gerçekte tarikata katılanlar ağır bir beyin yıkama sürecinden geçiriliyordu. Tarikat 1980'lerin sonlarında hızla büyüdü. Asahara'nın kitapları çok satanlar listesine girdi. Televizyon programlarına çıktı. Aum Shinrikyo Japonya'da 9000, dünya çapındaysa 40.000'den fazla üyeye ulaştı. Ancak bu büyüme beraberinde karanlık planları da getirecekti. Asahara'nın geçmişi ve tarikatın kuruluş süreci bir bireyin nasıl tehlikeli bir kült liderine dönüşebileceğinin çarpıcı bir örneğidir. Yoksulluk, engellilik ve toplumsal red Asahara'yı güç arayışına itmişti. Bu arayışsa sonunda binlerce insanın hayatını mahvedecek bir tarikatın doğmasına yol açmıştı. Aum Shinrikyo'nun kuruluşu ve hızlı büyümesi 1980'lerin Japonya'sının sosyal ve ekonomik koşullarıyla yakından ilişkilidir. Shoko Asahara toplumun çeşitli kesimlerinden insanları çekebilen bir öğreti geliştirmeyi başardı. Tarikat 1987 yılında resmen kuruldu. Asahara, Budizm, Hinduizm ve Hristiyanlıktan aldığı kavramları harmanlayarak kendine özgü bir inanç sistemini işte bu dönemde oluşturuyordu. Bu sistem modern hayatın stresinden bunalmış, anlam arayışındaki insanlara hitap ediyordu. Aum Shinrikyo'nun temel öğretileri arasında dünyanın yakın zamanda sona ereceği ve sadece tarikat üyelerinin kurtulacağı inancı vardı. Asahara takipçilerine kurtuluş vaat ediyordu. Bu vaatler özellikle Japonya'nın yüksek rekabetçi eğitim ve iş ortamından bunalmış gençler arasında büyük ilgi gördü. Tarikatın büyümesinde hedef kitlesini akıllıca seçmesi önemli rol oynadı. Aum Shinrikyo özellikle elit üniversitelerin öğrencilerini ve mezunlarını hedef aldı. Bu tarikata hem entelektüel bir saygınlık kazandırdı hem de ileride kullanılacak teknik becerilere sahip üyeler sağladı. Asahara tarikatın popülerliğini arttırmak için medyayı etkin bir şekilde kullandı. Kitapları çok satanlar listesine girdi. Televizyon programlarına konuk oldu. Hatta tarikat kendi anime stüdyosunu kurarak Japon pop kültürü üzerinden de propaganda yapmaya başladı. Aum Shinrikyo'nun büyümesi sadece Japonya ile sınırlı kalmadı. Tarikat Rusya başta olmak üzere diğer ülkelerde de şube açtı. Bu sayede dünya çapında 40 binden fazla üyesi olduğu tahmin ediliyordu. Tarikatın finansal gücü de hızla arttı. Üyelerden alınan yüksek ücretler, kitap satışları ve çeşitli işletmeler sayesinde Aum Shinrikyo kısa sürede zengin bir organizasyon haline geldi. Bu finansal güç, tarikatın daha sonra kimyasal silah üretimi gibi tehlikeli faaliyetlere girişmesini mümkün kıldı.
Ancak tarikatın büyümesi beraberinde sorunları da getirdi. Giderek artan sayıda aile tarikata katılan yakınlarının durumlarından endişe duymaya başladı. Bazı eski üyeler tarikatın içindeki kötü muamele ve beyin yıkama uygulamalarını ifşa etmeye başladı. 1990 yılında Asahara ve 24 tarikat üyesi Japonya genel seçimlerinde aday oldu. Ancak büyük bir hezimete uğradılar. Bu başarısızlık Asahara'nın Japon hükümetine karşı olan düşmanlığını daha da arttırdı ve daha radikal eylemlere yönelmesine neden oldu. Aum Shinrikyo'nun hızlı büyümesi modern toplumlarda insanların anlam ve aidiyet arayışının ne kadar güçlü olabileceğini gösterir. Ancak aynı zamanda karizmatik bir lider etrafında örgütlenen ve eleştirel düşünceyi bastıran grupların nasıl tehlikeli bir hal alabileceğinin de bir örneğidir. Aum Shinrikyo üyeleri üzerinde sıkı bir kontrol sağlamak ve onları manipüle etmek için çeşitli psikolojik ve fiziksel teknikler kullandı. Bu yöntemler tarikatın gücünü pekiştirmesine ve üyelerini tamamen bağımlı hale getirmesine olanak sağladı. Tarikatın en temel manipülasyon tekniklerinden biri Shoko Asahara'nın ilahi bir varlık olduğu inancını aşılamaktı. Üyeler onun doğaüstü güçlere sahip olduğuna, havada durabildiğine ve hatta kötü karmaları emebildiğine inandırılıyordu. Aum Shinrikyo üyelerini toplumdan izole etmek için yoğun çaba sarf ediyordu. Üyeler ailelerinden ve arkadaşlarından uzaklaştırılıyor, dış dünyayla temasları kesiliyordu. Bu izolasyon üyelerin tarikata olan bağımlılığını arttırıyor ve eleştirel düşünme yeteneklerini köreltiyordu. Tarikat üyelerini fiziksel ve zihinsel olarak tüketmek için arınma ritüelleri uyguluyordu. Bu ritüeller arasında uzun süreli oruçlar, saatlerce süren meditasyonlar ve ağır fiziksel egzersizler bulunuyordu. Bu uygulamalar üyelerin direncini kırıyor ve onları daha kolay manipüle edilebilir hale getiriyordu. Aum Shinrikyo'nun en dikkat çekici uygulamalarından biri Asahara'nın vücut sıvılarının kutsal olduğu inancıydı. Üyeler Asahara'nın kirli banyo suyunu içmeye, onun saçlarından yapılmış çay içmeye ve hatta kanını içmeye teşvik ediliyordu. Bu ritüeller üyelerin tarikata olan bağlılığını daha da pekiştiriyordu. Tarikat üyelerini sürekli olarak korku ve paranoya durumunda tutuyordu. Dünyanın sonunun yakın olduğu, sadece Aum üyelerinin kurtulacağı vurgulanıyordu. Bu korku üyelerin tarikata daha sıkı sarılmalarına neden oluyordu. Aum Shinrikyo modern teknolojiden de faydalanıyordu. Üyelere Asahara'nın beyin dalgalarıyla senkronize olduklarını iddia eden elektrikli başlıklar taktırılıyordu. Ayrıca saatlerce Asahara'nın sesini dinlettiren kasetler kullanılıyordu. Tarikat üyelerinden yüksek miktarlarda para talep ediyordu. Arınma seansları ve özel ritüeller için binlerce dolar ödenmesi gerekiyordu. Bu finansal bağımlılık da üyelerin tarikatı terk etmesini zorlaştırıyordu.
Aum Shinrikyo eleştiri ve muhalefeti sert bir şekilde bastırıyordu. Tarikatı terk etmek isteyen üyeler tehdit ediliyor, hatta bazı durumlarda şiddet kullanılıyordu. Tarikatı eleştiren kişiler de hedef alınıyor, tehdit ediliyor veya saldırıya uğruyordu. Bu kontrol ve manipülasyon teknikleri Aum Shinrikyo'nun üyeleri üzerinde neredeyse mutlak bir güç elde etmesini sağladı. Üyeler en uç emirleri bile sorgulamadan yerine getirecek kadar koşullandırılmıştı. Bu durum tarikatın daha sonra gerçekleştireceği terör eylemlerinin zeminini hazırladı. İşte üyeler üzerinde yapılan bu çalışmalar Tokyo'daki büyük saldırıya giden önemli etkenlerdendi. 20 Mart 1995 sabahı Tokyo'nun kalabalık metro sistemi korkunç bir terör saldırısına sahne oldu. Aum Shinrikyo tarikatının 5 üyesi sabah işe gidiş saatinde 3 farklı metro hattında eş zamanlı olarak sarin gazı saldırısı gerçekleştirdi. Bu olay modern Japonya tarihinin en büyük terör saldırısı olarak kayıtlara geçti. Saldırganlar sıvı haldeki sarin gazını plastik torbalara koyup gazeteye sardılar. Metro vagonlarına bindikten sonra şemsiyelerinin uçlarıyla bu torbaları delerek gazın yayılmasını sağladılar. Sarin, renksiz ve kokusuz ancak son derece öldürücü bir sinir gazıdır. Kurbanlar kısa süre içinde nefes almakta zorlanmaya, kasılmalar yaşamaya ve ölmeye başladılar. Saldırının sonuçları korkunçtu. 13 kişi hayatını kaybetti. 50'den fazla kişi ağır yaralandı ve yaklaşık 6000 kişi çeşitli derecelerde zehirlendi. Metrolar acil olarak durduruldu ve istasyonlar boşaltıldı. Hastaneler zehirlenme belirtileri gösteren yüzlerce insanla dolup taştı. Olay Japon toplumunda derin bir şok ve travma yarattı. Japonya'nın 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana yaşadığı en ciddi saldırı olarak nitelendirildi. Ülkenin güvenlik algısı ve toplumsal güven duygusu derinden sarsıldı. Saldırının hemen ardından başlatılan soruşturma kısa sürede Aum Shinrikyo tarikatına yöneldi. Polis tarikatın tesislerine baskınlar düzenledi ve çok sayıda üyeyi gözaltına aldı. Shoko Asahara saldırıdan 2 ay sonra bir baskında yakalandı. Saldırıdan sonra Japonya'da güvenlik önlemleri önemli ölçüde arttırıldı. Metro istasyonlarındaki çöp kutuları kaldırıldı, güvenlik kameraları yaygınlaştırıldı ve şüpheli paketlere karşı daha dikkatli olunmaya başlandı. Bu önlemler günümüzde bile Japon toplumunun günlük yaşamını etkilemeye devam etmektedir. Olay Japonya'nın dini gruplara yaklaşımını da değiştirdi. Hükümet potansiyel olarak tehlikeli görülen dini grupları daha sıkı bir şekilde izlemeye başladı. 1995'te çıkarılan bir yasayla devlete zararlı faaliyetlerde bulunan dini grupları dağıtma yetkisi verildi. Saldırının uzun vadeli psikolojik etkileri de önemliydi. Birçok kurban yıllar sonra bile posttravmatik stres bozukluğu belirtileri göstermeye devam etti.
Toplumda kalabalık yerlerde bulunma korkusu ve yabancılara karşı güvensizlik son derece arttı. Tokyo metro saldırısı bir tarikatın nasıl tehlikeli bir terör örgütüne dönüşebileceğini gösteren çarpıcı bir örnek oldu. Bu olay dünya çapında terörizmle mücadele stratejilerini etkiledi ve kült benzeri grupların potansiyel tehlikelerine karşı farkındalığı arttırdı. Tokyo metro saldırısının ardından Japon yetkilileri Aum Shinrikyo tarikatına karşı geniş bir operasyon başlattı. Shoko Asahara ve tarikatın üst düzey üyelerinin yakalanması ve yargılanması süreci Japon adalet tarihinin en karmaşık ve en uzun soluklu davalarından biri haline geldi. Saldırıdan 2 ay sonra 16 Mayıs 1995'te Shoko Asahara tarikatın Tokyo yakınlarındaki bir tesisinde yakalandı. Asahara özel olarak hazırlanmış gizli bir odada saklanıyordu. Yakalandığında terliydi ve uzun süre saklanmayı planladığı belliydi. Asahara'nın yakalanması Japon kamuoyunda büyük bir rahatlama yarattı. Asahara ile birlikte tarikatın diğer üst düzey üyeleri de kısa süre içerisinde yakalandı. Aralarında sarin gazı saldırısını gerçekleştiren 5 kişi de vardı. Yapılan araştırmalar sonucunda tarikatın sadece metro saldırısında değil, daha önce gerçekleşen bazı cinayetlerden ve saldırılardan da sorumlu olduğu ortaya çıktı. Tarikatın kimyasal ve biyolojik silah ürettiği, hatta nükleer silah geliştirmeye çalıştığı da ortaya çıktı. Yargılama süreci Japon hukuk sistemi için büyük bir sınav oldu. Asahara'nın davası 8 yıl sürdü ve 257 duruşma yapıldı. Bu süre zarfında Asahara çoğunlukla sessiz kaldı veya anlamsız sesler çıkardı. Avukatları onun akıl sağlığının yerinde olmadığını iddia ettiler. Ancak mahkeme bu savunmayı kabul etmedi. 27 Şubat 2004'te Tokyo Bölge Mahkemesi Shoko Asahara'yı 13 suçtan suçlu buldu ve idam cezasına çarptırdı. Asahara kararı temyize götürdü. Ancak 2006'da Yüksek Mahkeme temyiz başvurusunu reddetti. Tarikatın diğer üst düzey üyeleri de ağır cezalara çarptırıldı. Sarin gazı saldırısını gerçekleştiren 5 kişinin tamamı idam cezası aldı. Toplamda Aum Shinrikyo ile bağlantılı davalarda 13 kişi idam cezasına çarptırıldı. Yargılama süreci boyunca Japon kamuoyu olayları yakından takip etti. Davalar ülkede dini özgürlükler, terörle mücadele ve adalet sistemi üzerine geniş tartışmalara yol açtı. Asahara'nın idam cezası uzun bir bekleme süresinin ardından 6 Temmuz 2018'de infaz edildi. Aynı gün tarikatın diğer 6 üst düzey üyesi de idam edildi. Bu toplu infaz Japonya'da yakın tarihin en büyük toplu idamı olarak kayıtlara geçti. Aum Shinrikyo davası Japon adalet sisteminin karşılaştığı en zorlu sınavlardan biri oldu.
Yargılama süreci ülkenin terörle mücadele yasalarının güçlendirilmesine ve dini gruplara yönelik denetimlerin arttırılmasına yol açtı. Ancak aynı zamanda adil yargılama ve insan hakları konularında da önemli tartışmalara neden oldu. 1995 Tokyo metro saldırısı Japon toplumunu derinden etkilemişti ve ülkenin sosyal, kültürel ve politik yapısında uzun vadeli değişimlere yol açtı. Bu olay İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Japonya'nın yaşadığı en ciddi iç güvenlik tehdidi olarak kabul edildi. Saldırının en belirgin etkilerinden biri Japonların güvenlik algısının kökten değişmesi oldu. O güne kadar görece güvenli bir ülke olarak bilinen Japonya'da insanlar artık kendilerini daha az güvende hissetmeye başladılar. Özellikle toplu taşıma araçlarında ve kalabalık yerlerde bulunma korkusu arttı. Bu durum birçok kişinin günlük rutinlerini değiştirmesine neden oldu. Toplumsal güven duygusu da ciddi şekilde zedelendi. Japonya'nın geleneksel yüksek olan toplumsal güven seviyesi bir anda aşağıya düştü. İnsanlar çevrelerindeki kişilere ve özellikle yeni dini hareketlere karşı daha şüpheci yaklaşmaya başladılar. Bu durum Japon toplumunun karakteristik özelliklerinden biri olan uyum ve dayanışma ruhunu da etkiledi. Japon medyası ve popüler kültürü de saldırıdan etkilendi. Olay birçok kitap, film ve belgesele konu oldu. Toplumda kült benzeri grupların tehlikeleri konusunda artan bir farkındalık oluştu. Bu durum Japonların spiritüel arayışlarını ve dini pratiklerini de etkiledi. Saldırının psikolojik etkileri uzun yıllar devam etti. Birçok kurban yıllar sonra bile posttravmatik stres bozukluğu belirtileri göstermeye devam etti. Toplumda ruh sağlığı ve travma sonrası iyileşme konularında farkındalık arttı. Olay Japonya'nın kriz yönetimi ve acil durum müdahale sistemlerini gözden geçirmesine neden oldu. Kimyasal saldırılara karşı hazırlık ve müdahale kapasitesi arttırıldı. Hastaneler ve acil servisler bu tür olaylara daha iyi yanıt verebilecek şekilde donatıldı. Saldırı Japonya'nın terörle mücadele politikalarını da şekillendirdi. Ülke uluslararası terörle mücadele çabalarına daha aktif katılmaya başladı. İstihbarat ve güvenlik birimleri güçlendirildi. Tokyo metro saldırısı modern Japonya tarihinin en karanlık olaylarından biri olarak kabul edilir. Bu olay Japon toplumunun güvenlik algısını, dini gruplara yaklaşımını ve günlük yaşam pratiklerini derinden etkiledi. Saldırının üzerinden geçen yıllar içinde Japonya bu travmatik deneyimden dersler çıkardı ve toplumsal direncini arttırdı. Ancak olay ülkenin kolektif hafızasında derin izler bıraktı ve Japonya'nın modern tarihinde bir dönüm noktası olarak yerini aldı. Bugün bu olay üzerinden çıkarılan dersler sadece Japonya için değil, tüm dünya için terörle mücadele ve toplumsal uyum konularında önemli içgörüler sunmaya devam ediyor. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.